Ünlü oyuncu Zuhal Topal'ı herkes Sihirli Annem ve Selena ile hatırlıyor. Ancak ilk dizisi bambaşkaymış. Zuhal Topal Selena'nın Fitnat'ı ve Sihirli Annem'in Suzan'ı olarak akıllarda yer edinmişti. Uzun zamandır oyunculuk yapmayıp Yemekteyiz programı ile ekran karşısına çıkan Zuhal Topal'ın rol aldığı ilk dizisi duyanları şoke ediyor. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Zuhal Topal uzun zamandır oyunculuk yapmıyor. Yemekteyiz programı ile hafta içi her gün ekran karşısına çıkan Zuhal Topal unutulmaz pek çok işte rol almıştı. Son olarak Avrupa Avrupa adlı dizide rol alan Zuhal Topal'ın en akıllarda kalıcı işleri Selena ile Sihirli Annem olmuştu. Ünlü oyuncunun rol aldığı ilk dizinin çok başka olduğu ortaya çıktı. Şimdilerde bir deterjan markasının reklam yüzü olan Zuhal Topal'ın henüz konservatuvar öğrencisiyken Sevda Kondu adlı dizide usta oyuncu Erdal Özyağcılar'ın kızını oynadığı öğrenildi. İşte Zuhal Topal'ın ilk dizisi Sevda Konuğu'ndaki imajı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.